Aa!
Pek kullanmıyorum.
Aa!
Dur amuk dur.
Aa! Aa!
Oh.
<laughs>
Bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor.
Hep benim onunla güzel arkadaşlar. Ben bilgisayarla aa oynuyoruz.
Lucky Block'ta işte.
Aa! <laughs> Oğlum bunu niye seviyorum lan?
Tamam, e, My adamın yaptığı map'in YouTube channel'ı e, Lektardomç işte o Cabbar'ın kanalı o.
<laughs> Evet evet. Cüce Cabbar işte.
E, diyor do not go falan diyor, bir şeyler diyor, pampa falan, tamam boşver. Şimdi difficulty normal olsun.
Abone olursanız seviniriz. Abone olursanız seviniriz.
Tamam. If you are not playing with four players to
Abone olursanız abone olursanız seviniriz.
kafayı tak.
Abone olursanız seviniriz. Evet, abone olursanız seviniriz. Harika bir kafam var, evet. <laughs> Ben sarı.
Tamam şimdi e, ben ben kırmızı.
Ee?
Ha dur amık dur, tamam anladım, tamam dur. Şunu da al.
Ha! Oraya at.
Şunu da şöyle.
Gel.
Şunu da şöyle.
Ah!
Tamam.
Ne oluyor?
Ee, bekle bekle bekle. Door opening soon. beş, dört, üç, iki, bir başla.
Allahu Ekber! Ne çıktı?
Kır. Ah.
İki double.
<laughs>
Allah! Ah! Allah! Abi şeyi kapat, şeyi kapat, şeyi kapat, şeyi kapat, şeyi kapat. Slash bir dakika dur ya, başlama kanki.
Yeah.
Dur. Ee, e, hayır hayır, game ruler keep inventory true yap.
Creeper mı?
Malov.
O zaman ben buradayım. bir, iki, üç, go.
Başla. Oh yeah.
Ah, oh önde.
Ananın!
Anış gibi. <laughs> Korktum lan.
<laughs> Abi uçtum ya. Koş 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 koş. Oh tamam ya ya.
Oha, one is lucky, one is not. Heh, tamam o zaman bu değil ama.
Bunu. Ah, ah harika.
Neden açtım o zaman ben?
Yeah! O adamsın ya.
Abi Game Rule Keep Inventory.
Ne açık?
Hayır açık değildi, tamam açtım.
Ne yapıyorsun lan göt? Ne la? Git lan aşağı.
Oğlum sen kendi sırandan gitmeyeceksin mi?
Ha yo.
Tamam oradan git. Ben buradayım ha. Hayır lan sen şuradan git bak.
Tamam.
Şeylik yapma.
Nereden? Nereden?
Tamam o zaman buradan git. Hadi git. Git. Git amık.
Amına sokarım ya.
Tamam git. Heh, tamam.
Gidiyorum tamam.
Aa.
Aa yeah.
Lucky Villager. Buna lan on altı elmasa. Yarrami oç. Tamam.
Küfür etmeyelim.
Of. Oo Capple çıktı.
Küfür etmeyelim kanki çünkü ee... Aa! Oha oha baba baba nasılsın baba? Gelme.
Ya yine mi?
Yaza. Öldü za.
Örs tarafından öldü.
Aa öldü. Gelme oç. Ananı.
Aa yerde item buldum lan, bunlar ne? Ha şey T N T alırım bir daha. Bir de şunu alayım.
Şöyle gidelim.
Tamam.
Gençler e, bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız Ee, abi iki yüz elli like istiyorum. iki yüz elli değil lan, çok isterim ya.
Abi şu balçık.
Oo! Oo, sıçın sıçın sıçın.
Beyler ben de bir yedi yüz altı yüz falan öyle. beş yüz olsun yeter, beş yüz beş yüz.
Ya yok kanki, ben o kadar isteyemem çünkü benim o kadar kitlem yok ya. <laughs> Şey gençler, iki yüz like istiyorum hani iki yüz like'a yeni video gelir.
On balçığı nasıl öldüreceğiz?
Ee, vurarak.
Oha akıllı.
<laughs> Tabi la, ben bu aklı babamdan aldım oğlum. Ba babama laf soktum anasını satayım. Babam beni sikecek.
Ya oğlum ben bu balçığın. Neyse güzel miymiş ha.
Ah! Abi siktir. Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Bir ara dört kişi çekeriz.
Kanki sana bir şey göstereceğim. Çok harika bir şey var ya. Çok seveceksin ha. Yanıma gel. Geldin mi?
Hmm.
Yanımda mısın? Al amına koyayım. <laughs> Dur. Şunu şuraya al, şunu şuraya.
Oha lan envanterim çok pis dolmuş.
Aa nedir se- Aa. Nedir setin? Aa yavaşlama verdi bu. Yavaşladık.
Ya oğlum piçsin.
Sağ ol. Ben diyorum nedir setin acaba yavaşlatıyor mu? Bu ne çıktı? Aa.
Aa Bob! Siktir lan.
Where you problem?
Hayır.
Aa çiçek, gel sana çiçek vereyim, al orkide.
Bob! Git lan. Lan Bob. Siktir ben anam.
Oh my shit. Oh my god. Everybody tosa.
Bob ölmüyor abi. Ananın.
Oh my god.
Ben çapraz ateşte kaldım ha.
Oh my god.
Oğlum beni burada tecavüz ediyorlar.
Nasıl?
İki tane bir balçık bir de şey Bob.
Gel lan sikişelim, oh yeah. Oh my god. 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 Evet evet. Huawei kesiyorum şu an. Huawei, evet. Aa, öldüm. <laughs> Şuradaki şeyi açayım.
Oğlum yavaşlık vermişim ya.
Bu yarış değil oğlum. Bu yarış değil. Bu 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 gençler e, kafamıza göre takıldığımız bir şey. Bu yarış değil. Ne? Ah, oh yeah. Ah! Sizi seviyorum tavuklar. Sizi seviyorum.
Aha kurtuldum lan ben.
Aa, şuradan gidebiliriz aslında ya. Şuradan şunları açalım. Bakalım nereden çıkacak. Aa, sır çıktı. Açtığın şeylerden itemleri al. Kardeş.
Ölüyorum.
Epic atlama. Bom. Oo. La bu kim la? Bom var. Az siktir.
Bom değil lan bom.
Az siktir. Az siktir. Allahu Ekber. Öldüm.
<laughs> Öldüm mü?
<laughs> Aynen.
Za ben en, en ilerideyim lan.
Oha. Oha şuraya bak. Kaç kişi var. Yürü git.
<laughs>
Oğlum bunlar ne la?
Siktir.
Anam.
Gaz ateş atıyor.
Biliyorum. <laughs> Buralar. Sakin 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 sakin. Oo evet. İşte bu adamım. Sakin. Patla.
Ne çıktı? Lucky, Lucky, Lucky. Lucky buraya gel. Lucky buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Seni öldüreceğim.
Oha, ne yaptın lan sen buralara?
Öldüm amına koyayım. <laughs> Öldüm amına koyayım. <laughs> Ölüyorum.
Ben kaçar.
Öldüm.
Umurumda değilsiniz, keşke ölsen noktası.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
<laughs>
Öldüm. Öldüm. Öldüm öldüm evet.
Aa.
İki saattir şunu yiyormuşum. Allah belasını versin potato'nun. Bu ne?
Oğlum ben çok pis kurtuldum ha.
Chicken, chicken. Çıkın oradan, çıkın, çıkın. Espri yaptım.
Aa chest.
Duydun mu? Duymaz olaydım.
Oo reis şeyler çıktı.
Evet, kodumun zombileri. Evet, evet, evet. Bro. Pro Ahmet. Pro Ahmet. Dur bakayım bu ne? Lucky. Her şey Lucky burada.
Lan ne oluyor?
Patlıyor.
Allahu Akbar.
Oha! <laughs>
Allahu Akbar.
Ananın. Bro! Bro yapma! Öldüm. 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 Allah belasını versin, öldüm.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Gelme oç. Gelme. Artık gelmesen diyorum. Artık gelmesen diyorum.
Abi yanında kaç defa öldüğümüz falan yazıyormuş. Onu fark ettim.
Oh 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 ye ye ye. Ye ye ye.
Oğlum altında kaç kişi var benim?
Bu ne la? Bu ne çıktı ya? Aa! Korktum lan.
Lan küçük.
Bunda ne var? Bunda bir şey yok, evet. Bunda ne var? Bunda da altın şeyler çıktı, evet. Aha, adamsın.
Oğlum ama küçüğü.
Adamsın bro. Patlat hadi. Çık oradan, çık oradan. Çık, çık, çık. Ana ne yapıyorsun? Bro, bro, yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum. Arkadaşım, arkadaşım, ananın. Çık, siktir git aşağı. Öldüm ya. Artık Game Mode bir zamanı geldi. Bir ölümsüzüm artık.
Hayır mal yapma, ayıp olur.
Dur.
Ben o kadar Game Mode bire geçmeden kaç defa öldüm, geçtim oraya.
Tamam kanki. Şimdi Game Mode sıfır almam lazım.
Beyler yani böyle bir videolar istiyorsanız e, aşağıdan like atın.
Aldım. Aynen, like atın gençler, like.
Yani like dilenmiyoruz.
Like.
Atabildiğiniz kadar atın. Ben yine de devam edeceğim yani kanalımı
Ya abi siz nasıl görüyorsanız öyle ya, anasını satayım. İstiyorsanız dileyerek, istiyorsanız dilemeyerek. Seven biliyor bizim halimizi. Değil mi kanki?
Hı. Oğlum burada ordu var lan.
Sevmeyen dil.
Aa benim Ender Pearl'üm varmış. Küçük orospuyu öldürsem.
Abi ölüyorum ya. Allah belanı versin cadı. Siktir ağzıma sıçtın ya. Oğlum niye küfür ediyorum ya?
Uf.
Öldüm ya, öldüm öldüm ya. Lan oğlum.
Ben küfürleri de azaltmaya çalışıyorum ben. Ve oldu belki.
Evet.
Yani benim yapacağım bir şey yok.
Sen, sen.
<laughs> Normal hayatta böyleyim.
Evet. Aa köpekler. Sizin ağzınızı yerim. Ee, alın lan hadi et yiyin.
Benim arkamdan ordu geliyor.
Hadi potato yiyin.
Saldırın. Bana vurdu. Evet. Sıçın ağzına. Aferin. Aferin oğullarıma. Gel bana vur. Gel öldürün. Öldürün. Öldür. Onu da öldürün. Adamsınız. İşte bu. Köpeklerimle ben artık.
Beyler bu map'in e, linkini ve modun e, indirme linkini de aşağıdan bulabilirsiniz. Siz de indirirsiniz, oynarsınız işte.
Aynen gençler.
Normalde dört kişilik map ama şimdi e, zamanımız, benim zamanım olmadığı için e, şey bu zamanda çekiyorum, yani iki kişi çekiyoruz.
Anan. Benim de yok.
Alperen'le e, öyle yani Alper'in kanalı da aşağıda yorumlarda abone olabilirsiniz.
Seni Allah belanı versin.
Onun, onun gözünden de izleyebilirsiniz. Oh, kurtul.
Ben bu kadar şanssız mıyım ya? Gel gel oğlum gel gel gel. Ad adamın dibi gel. Gel. Gel.
Abi siz piçsiniz.
Küçük küçük küçük.
Oha, bu iş, ilk defa bu kadar pingim var.
Hadi vur vur vur. Aa.
Single player gibi lan olta.
Ney?
Olta olta single player gibi.
Olta mı? Hani bakalım. Ulan abi F F'ye basıyorum biliyor musun?
Oğlum burada.
Oltaya bakmak için.
Ney?
F'ye bastım daha demin ortaya bakmak için.
Al işte.
<laughs>
Oğlum buraya ne olmuş böyle? <laughs> Map'in ağzına. Onu kim attı?
Aa. Bay Balçık seni sikmiş. Yeah. Evet Bay Balçık. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında ha? Senin annen. Evet senin annen. Senin o güzel annen. Öl annesiz.
Uf, best taktik T R.
Oha kanki bunları. Oha! Aa! Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Gelme dayı. Dayı gelme. <laughs> Dayı bak. Bak oğlum bak. Benim bak ben poşayım oğlum.
Hayır.
<laughs> Islık çalarsam babam gelir. Yürü git. Şuradan şunu kıralım bakalım bundan çıkacak. Baş çıktı evet. Oh! Oh my fucking shit. Oh my. Oh! Kardeş sen niye çıktın ya? Senin Allah bir ton, bir ton belanı versin ya. Allah orada da şey var.
Aha.
Ha bunlar sıkışmış geri zekalılar. Ha mallar.
Uh, tamam.
Ha zalak.
Ee, şimdi o zaman map'i bitir bitirene.
Salak. Ölmüyor. Vallahi ölmüyor.
Oha. Map'i bitirdiğimizde kapışıyoruz değil mi?
Ne? Aynen kanki.
Yani map'i bitirdiğimizde kapışmıyoruz mu?
Kapışıyoruz.
Ananı sikeyim.
<laughs> Za öldü.
Ananı sikeyim. Ölmedim.
Gençler eziklerin hali böyle olur ya. Şimdi anlatabiliyor muyum?
E ben se senin öndeyim.
Ha senin ananı. Niye zırlıyorsun göt? Aa domuz. Uçan domuzlar. Uçan da kuşlara zalim olsun.
Böyle yani eğlenceli bu Lucky Block ya.
Ben babamı. Vur vur. Vur ağzına sıç, ağzına sıç.
İngilizler çekiyordu. Abi.
Hem annemi hem babamı. Bana vurdu. Bana vurdu köpekler. Bana vurdu. Bana vurdu evet. Gördünüz. Bana vurdu. Dalın. Sıçın ağzlarına. Amına koyun onları. Gelme uç.
Lucky Villager.
Bana vurdu. Bana vurdu evet. Bana vurdu. Bana vurdu. Bana vurdu.
Oğlum bana hiç şanslı şeyler çıkmıyor lan.
Ne çıktı? Az siktir. Az siktir.
Dedim.
Abi.
Ne oldu?
Bana ne çıktı biliyor musun?
Ne?
Baş çıktı baş.
<laughs> Ne çıktı?
Baş baş. Ölüyorum. Ölüyorum. Ah. Öf yeah. Ananı.
Bacını s- Abi boşu boşuna yedim Gapple ya.
Lan bu açılıyormuş, kırılmıyormuş. Kafa gitti ki bende, kafa bilmiyorum. Oh yeah. Bunlar.
<clears throat> Abi bu map ne zaman bitiyor ya? Ben bitirmek üzereyim.
Bura bura sağ sağ sağ.
Oha!
Dur gitme. Gidersen sikerim.
Map terk.
Gel. Bu ne? Ha vurma.
Bitir mi? Lan ne yaptın Wither'la Wither'la? Oğlum map şu an.
Ne ne oldu?
<laughs> Oğlum Wither yazıyor.
Wither ne?
Wither çıktı yukarıda.
Anan!
Ananı ben <laughs> ben korktum lan.
Cız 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 o cız cız o cız. Aa uçan inekler. Evet. Uçan domuzlar. Anan. Aa, abi bu şeyleri sen mi saldın buraya ya?
Neyleri?
Sikerim lan sizi. Oha adama vuruyorum bana hasar işliyor. Bu nasıl iş?
Abi lag var bende.
Gel moç. Aşağı atla. Hadi bebeğim. Hadi.
Bende lag oldu lan.
Hadi bebeğim. Annen ya annen. Öldüm.
Alo.
Efendim.
Bende lag oldu.
Ne güzel işte. Abi bu git git bitmiyor ya.
Oğlum lag oldu bende.
Lag oldu derken bakayım bende lag var mı? Bende lag yok. Oha bura niye böyle?
Ben bir çıkıp geleyim.
Oha server kapandı. Anasını satayım. Neyse gençler.
Dur bir daha, dur bir daha. Hayır hayır hayır, dur bir daha. Tamam tamam düzeldi bende. Yerel ağda paylaş, tamam. Ye, e, port elli iki iki dört sekiz.
I P'ni görürler olmaz. Neyse gençler. Ee,
Bir şey olmaz, elli elli iki iki dört sekiz bir şey olmaz hadi.
elli iki dört sekiz.
Burayı sansürlersin. iki dört sekiz. Bu map'i bitirmeden bırakmak yok.
Tamam hadi başlayalım hadi. Dur bekle.
Tamam.
Devam ediyoruz gençler. Abumal Deniz şey yaptı da e, neydi onun adı? Server'ı kapattı yanlışlıkla. Lag oldu diye. Neyse hemen başlayalım. E, bu arada aa zon şeyler gitmiş kanki. Ulan amına koduklarım gitmemişler.
Neler?
Bir dakika. Different e, Ace.
Aha.
O bana vurdu kendi öldü gerizekalı.
Coin atacağım dur.
<laughs> Ace yaptım lan.
Ananı babanı bacını dedeni sikeyim amına sokam.
Küfür etme lan. İmansız.
Tamam lan.
Peki Alperen abi.
Ben gidiyorum şuradan. Şu bunlar ne? Bunları ben koymuştum lan, neyse.
Alperen ben senin en arkandayım değil mi?
Neyse arkadaşlar, bayağı dakika oldu. on beş dakika oldu. yirmi dakika olunca kapatacağım videoyu. Ee, dediğim gibi like olursa ne?
Hayır. Map'i bitirmedik daha.
Ay yirmi dakika.
Map'i bitirmedik.
Kanka çok fazla oluyor ya.
Ya bitecek bitecek, ben en sonlara geldim. Çünkü ben bunun videosunu izlemiştim.
Annen, annenin am... Aa, aa, gusüllü. Gusüllü Ahmet, dur dur.
Yine lag oldu.
Atlar.
Oğlum lag oldu.
Oha bunlar ne? Sizleri bilebiliyoruz mu gençler? Lan vurma uç, vurma vurma. Lan vurma vurma. Acıyor. Lag mı oldu?
Evet oldu.
Nasıl oldu ya? <gasps> Dur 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 dur.
Map'te mi lag oldu?
Za. Yürü git.
Sen düzeldi mi?
Bende hiçbir şey yok ki kanki. Ay kediler. Yerim.
Bende bir şeyler oluyor. Ama ben map'i bitirmişim.
Bitti mi? Ciddi misin?
Evet.
Ben niye bitirmedim?
Ben map'in en sonundayım. O zaman kazanan ben oldum değil mi? Alperen'cim burada bile siktim seni.
Ne? Bir dakika gel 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 yanım yanımda konuş gel.
Ya burada bile G G S yaptım sana. Gözükmüyor ki. Neyse beyler, e, videoyu beğendiyseniz yorum like unutmayın. E, dediğim gibi bunun gibi
Bir dakika Allah aşkına bir dakika. Sen bekle orada, bekle sen. Geliyorum ben.
bunun gibi videoların gelmesi istiyorsanız e, buna beş yüz like gibi bir sayı gelsin. Neyse hoşçakalın. E, videoyu kapatmışım.
Kapattım mı?
Videoyu çekmemişim.
Bekle ben. Ben kapatmayacağım. Ben seni sikene kadar kapatmayacağım bunu.
Videoyu hiç çekmemişim ben.
Ciddi misin?
Evet. Sikeyim böyle action programını, anasını sikeyim, bacısını sikeyim. Sikeyim, anasını sikeyim, götünü sikeyim, dedesini sikeyim, babasını sikeyim, sülalesini sikeyim, yedi ceddini sikeyim.
<laughs> Yalnız bu videoyu ben atacağım.
Lan.
<laughs> Neyse gençler, eee bu bölümün de sonuna geldik. Burada Deniz'in eee, ne nasıl diyeyim işte, geri zekalını görüyoruz evet. Eee, nasılsın mal Deniz? İyi misin? Ha, nasıl hissediyorsun? <laughs>
İyiyim.
Ha. Allah senin belanı vermesin ya. Neyse. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. <laughs> Bu videoyu sevdiyseniz like atmayı, e, sevmediyseniz dislike atmayı unutmayın. E, ya da dislike atmayın ama. <laughs> Bilmiyorum, siz bilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.